Get your blood pumping.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün yepyeni videomuzda, videomuzun başında da ve kapak fotoğrafında da gördüğünüz üzere bugün Euro Truck Simulator ikide bulunan M A N T G X iki bin yirmi model aracın içerisindeki interiorunu biz kaplama vasıtasıyla, local mod vasıtasıyla değiştireceğiz. Bize görünen kısmını güzelleştireceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Local mod ile yapacağız. Local modun gerekli bağlantılarını kendi blog sayfamda bulunan aşağıdaki link içerisinde yönlendirmesini yapacağım. Discord linkini ve mesaj bağlantı linkini vereceğim. Kesinlikle indirme linkini vermeyeceğim. Gerekli bağlantılara erişim sağladıktan sonra ise arkadaşlar yapmanız gereken dosyayı indirmek olacaktır. Dosyayı indirin, Discord sunucusuna bağlanın, mesaj linkine tıklayın, mesajı bulun. Ondan sonra indirme linkiyle indirin ve daha sonrasında masa üstüne atın ve aracınızın oyunun içerisine giriş yapın ve hızlı kaydınızı alın. Hızlı kaydımızı alalım. Scroll lock tuşu ile hızlı kaydımızı alıyoruz. Sol üstte de gördüğünüz üzere. Şu an Trucks M P'deyim, bilginiz olsun. Alt tabımızı atıyoruz. Alt tabı attıktan sonra ise arkadaşlar interiorumuz burada. Bu interiorumuzun içerisine giriş yapıyoruz. İçerisinde bir klasör veya birden fazla klasör olabilir. Girin ve içerisinde kod T X T veya kod klasörü bir tane yazısı dosyasını bulun. İçerisini açın ve içerisinde gerekli dosyalarımız olacaktır. Profilimizin içerisine erişim sağlamamız lazım. Bu bilgisayar, oradan belgeler, Euro Truck ve Euro Truck'ın içerisinde bulunan, e, home kısmına erişim sağlıyoruz. Neden buraya geldik? Çünkü modumuzun ilk başta klasörlerini atacağız. Home dediği yer burası oluyor. Belgeler Euro Truck Simulator iki oluyor. Home'a geldik, bize diyor ki burada local mods adında bir klasör oluşturman lazım diyor. Bizde var. Eğer sizlerde yoksa yeni klasör yapın. İsmini ise local mods yapın. İçerisine girin ve dosyanızı buraya atın. Bende zaten var. Ben test amaçlı denedim. Hemen sizlerle birlikte tekrardan atalım. Buraya bu klasörünüzü direktmen şöyle atın. Attıktan sonra ise geri çıkın. Çünkü gerekli dosyayı attık. D H R kısmını, yani klasörümüzü at. Profilimize giriyoruz ve profilimizde en yakın değiştirme tarihine bakıyoruz. sıfır sekiz sıfır altı iki bin yirmi üç yirmi elli altı. Bakıyoruz elli sekiz geçiyor. Arada iki dakika oynamış olur. Save, Quick Save ve GameC dosyasını S L L Dispenser'e sürükleyip açıyoruz. Bunu açtıktan sonra ise radyosunuzu kapatabilirsiniz. Herhangi bir sorun yok. GameC dosyasını açın. Açtıktan sonra ise arkadaşlar hemen şöyle gelelim. Burada aracımızın plakasını bulmamız lazım. Eğer birden fazla aracınız varsa aracınızın plakasını nasıl öğrenirsiniz? Hemen onu göstereyim. G'ye basarsınız ve aracın dışından bakabilirsiniz. Ben de plaka modu olduğu için ben göremiyorum anlık olarak. Gelirsiniz buraya, aracınızda burada plakası yazar. Şu anda kullandığım aracın plakası N M, en baştakini her zaman unutun veya son tarafı özellikle ezberleyin. N M otuz iki sıfır. Hemen geliyoruz böyle C T L F N M otuz iki sıfır yedi yapıyoruz ve araştırıyoruz. Gördüğünüz üzere buldu. Şimdi bu bulduktan sonra ise bize burada iki tane kodumuz olacak veya sizlerde yoksa buna eklemeniz lazım. İlki arkadaşlar şu şekilde aracımızın ekleme kısmına ekleyeceğiz. Buraya geliyoruz. Buraya geldikten sonra ise hani aracımızın datasına geldik. Burada set class var mı yok mu bunu kontrol etmemiz lazım. İlk başta set class set biri araştırın. Eğer sizlerde varsa direkt oraya entegre edin. Benim aracımda var. Eğer sizlerde yoksa kopyalayın burayı. Gelin buraya. iki enter yapıştır. Gelin bu sıfırdaki sondaki sıfırı silin, bir ekleyin. Şuraya kopyalayın. Gelin buraya yapıştırın. Burada niye iki tane? Ha, tam şeymiş. Farklıymış. Şu sonları elli elli olunca dedim ne oluyor? Ben kodlama da yapmadım.
Babında diyecektim. altmış yedi buraya altmış sekiz yapıyoruz. Sırasıyla devam etmesi için boşluğumuzu siliyoruz. Bu şekilde yaptık. Bu tamamdır. Birinci yöntem buydu. İkinci yöntem, set biriniz varsa direkt şuraya şöyle tutun. Var olan kısmını değiştirin. Aynı bu şekilde değiştirin. Modunuz çalışacaktır. Bunu yaptıktan sonra ise arkadaşlar bize Entries kısmına gitmemiz lazım. Hemen şuraya kopyalıyoruz. C T R L F tuş kombinasyonuyla aratıyoruz. İlk başta burası çıktı. Geç, geç. Buralara da geçtik. Eğer ki birden fazla varsa da Bootstrap logo direkt ben aratarak da bulabilirsiniz. Geldik buraya. Buraya geldikten sonra ise bize verilen bu iki tane kodu şuraya bir kere enter atıp yapıştırıp yerleştiriyoruz. Boşluklarımıza önem gösterelim. on beşti, on altı, on yedi yapıyoruz ve daha sonrasında ise aksesuarı Hakup Data'nın ikisini de kopyalıyoruz. Biri direksiyon, biri de interior. Eklediğimiz entities kodlarının altına bir parantez var. Onun sağına tıklayıp iki enter yapıp kodumuzu yapıştırıyoruz. C T R L S ile kaydediyoruz. Herhangi bir dosyayı kapatmıyoruz. Oyunun içerisine giriyoruz ve buradan oyunumuzun içerisine girdikten sonra ise kaydet, yükle, yükle, yükle ve evet dedikten sonra hızlı kaydımızı, daha sonrasında ise interiorumuz çalışacaktır. Eğer ki çalışmıyorsa konsolu açın. Konsolda bulunan hatanın S S'ini bana gönderin veya Discord'uma gelip yardım talep de edebilirsiniz. Gördüğünüz üzere interiorumuz değişti. Şuradaki yazı bile, yani şey logo bile beyazdı, kırmızı oldu. Gördüğünüz üzere simsiyah oldu. Dışarıda da herhangi bir değişiklik yok gibi duruyor. Ama içeride şöyle hafif daha siyah, daha kırmızı, siyah kırmızı detaylarıyla güzel bir interior oldu. Yani ne olur? Yani F P S'nizi arttırır mı? Bilmiyorum, arttırabilir. Hani daha fazla siyah renk olduğu için arttırabilir, emin değilim. Neyse arkadaşlar, e, bu videomuzun kurulumu bu şekildeydi. Direksiyonumuz da çalıştı zaten. Gördüğünüz üzere direksiyonumuzda kırmızı detaylar mevcut. Herhangi bir şekilde kod kısmına baktığımızda da herhangi bir şekilde lokal modla ilgili bir hata yok. Bu yüzden modumuz çalışıyor gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, düşünce ve önerileriniz varsa bunları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Çakarlarım da yakıyor ama.